Konnichiwa minasan, watashi wa Piu, PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım, benim adım Prince. Evet arkadaşlar, MyClub Galatasaray altıncı bölümdeyiz. Ee, şimdi bu tam başlamadan arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu e, altıncı bölüm partlı partlı olacak. Çünkü arkadaşlarım e, şu an kanalım, benim YouTube kanalım e, cezalı durumda ve bu nedenden dolayı on beş dakika üzeri videolar sizlere sunamıyorum. Yani bu altıncı bölüm üç partlı mı olur artık, dört partlı mı olur, iki partlı mı olur bilmiyorum. Bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Yani her parta lütfen bakın. Ve eğer beğendiyseniz her partada arkadaşlar e, beğeni sembolüne tıklayın lütfen. Evet şimdi arkadaşlar çok kötü bir şey oldu dün. Ben aslında MyClub'ı çekmiştim arkadaşlar. <laughs> Çok geç vakit oynadım. Bayağı uykum vardı ama işte çoğunuz hep istiyordu arkadaşlar. MyClub ne zaman gelecek yeni bölüm falan öyle. Ben de zar zor öyle yapayım dedim arkadaşlar. Geç vakit bir girdim. Biliyorsunuz altıncı klasmana çıktık beşinci bölümde. Eh şöyle. Sonra arkadaşlar e, on maç yaptım. Bunun yedisini kaybettim arkadaşlar. İkisini kazandım ve birini berabere kaldım ve küme düştük. Yani yedinci klasmana düştüm. Bunu sizlere şimdi gösteresim yoktu. Yani arkadaşlar ne sizler sorun ne ben size anlatayım göstereyim. Sonra arkadaşlar ne yaptım? Bu yedinci klasmanı yeniden oynadım. Ta sabah bilmiyorum artık kaçta bitti bilmiyorum. Ve altıncı klasmana yine çıkabildim arkadaşlar. Yani şimdi buradan devam edeceğiz. Bunu söylemiş olayım. Çok kötü oldu aslında ama arkadaşlar işte size ne göstereyim. Çok acayip böyle agresif, sinirliydim. Çok kötü oynadım. Bir de acayip güçlü takımlar geldi ya. Klasman ikiden falan adam full kadrosu vardı. Hep Ronaldo'suydu, Messi'ydi. Yani öyle rakipler geldi. Ve benim oyuncular da hiç iyi oynamadı. Bilmiyorum yani onu gösteresim yoktu sizlere. Neyse inşallah bu bölüm daha iyi geçer. Şimdi arkadaşlar ben bir menajer aldım. Daha doğrusu benim Pep Guardiola vardı bize zaten arkadaşlar. Onu değiştirdim. Şimdi bakın Pep Guardiola'nın e, dizilişi bu daha güzel. Diğer e, Pep Guardiola'nın yani bir önceki versiyonda üç dört üç oynuyordu. Bu dört üç üç oynuyor arkadaşlar. Benim tam sevdiğim e, formasyon. Bunu yine aldım ben. Diğerini satıp da. Ve bakın şimdi bunu alsam mı diye düşünüyorum ya şöyle Galatasaray şeyine. Bakın Hamza Hamzaoğlu da geldi arkadaşlar yeni. Alayım mı ulan bunu öylesine? Ne de olsa Galatasaray'a dört yıldızı getiren, dördüncü yıldızı getiren antrenör arkadaşlar. Şimdi e, MyClub, evet Hamza Hamzaoğlu'nu alıyoruz antrenör olarak. Bu şimdi pek güçlü değil. Bakın beş yüz yetmiş e, gücünde yönetim becerisi. Guardiola'nın bin iki yüz otuz. Ama yine de kalsın arkadaşlar.
Şimdi ben o e, bir önceki çektiğim altıncı bölümde arkadaşlar, küme düştüğüm bölümde <laughs> transferler yapmıştım ama transfer bölümünde hiç güzel bir şey yok ya, baksanıza. Bir bu e, Spirit, e, Fighting Spirit özellikle var. Bir de e, İtalyan Ligi yetmiş beş üstü ve e, bunun arkadaşlar siyah top gelme şansı yüzde on beş, yani çok az arkadaşlar, çok az siyah top olacak. Zaten ben yani çok siyah toplu da tutturamıyordum ki kaldı ki burada tutturayım. Bir de İtalyan Ligi de hatta daha az, yüzde on dört nokta dokuz, yani o da hemen hemen on beş gibi bir şey sayılır arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapsam, bakın benim e, game point'um da şu an çok az. sekiz yüz otuz sekiz arkadaşlar. Eğer şimdi oyuncuların sözleşmesi biterse, şöyle bir bakın, ben şu an Pep Guardiola'yla oynuyorum. Takım ruhumuz doksan iki. Problem olan burada benim Hernandez pek uyumlu değil ve Hesse de arkadaşlar uyumlu değil. Bayağı zor olacak ya. Şimdi Burak Yılmaz'a kaldı yine. Bakın Burak şeyi alırsam bayağı düşüyor. üç şey düşüyor takım ruhu. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Pep Guardiola'yı aldık ama durun bir şu şeyi de deneyeyim. Hamza Hamzaoğlu'nu. Evet bakın takım maliyeti. Bu zaten olmuyor arkadaşlar. Sadece beş yüz yetmiş ve ona göre burada oyuncular çıkartmalıyım. Neyse ben onu öylesine aldım sadece arkadaşlar. Galatasaray dördüncü yıldız anısına. Bu arada Galatasaray'ı tebrik ederim. Şampiyon oldular. Ben biliyorsunuz Beşiktaş taraftarıyım aslında. Arkadaşlar şimdi düşünüyorum transfer yapsam mı? Ben o diğer iki bölümden transferleri belki gösteririm. Çok iyi bir şey gelmedi. Bir Nagatomo geldi arkadaşlar. Inter Milan'dan. Yani iyi bir şey gelmedi. İsterseniz hadi bir tane deneyelim şu İtalyan Ligi'nden. MyClub parasıyla deneyelim. Bakın çok az. İki, iki siyah top mu ne var bilmiyorum. Bir, iki arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Altın! Kim geliyor? Kim geliyor? Zenci biri geliyor. Kim lan bu? Zungia. Sol kanat. Hmm, bizim şeyde sol kanat yok. Bir kere daha deneyelim. Çok yapmayacağım. Bir iki transfer yapacağım sadece. Şimdi nasıl yapacağım bunu ben? Baksana uçup gidiyor ya. Daha demin yavaş gitti. Şimdi ah, hadi. Oo siyah! Arkadaşlar lütfen, Allah'ım lütfen iyi birisi gelsin lütfen. Ulan ayakkabılara bak. Of. Aa. Kimsin oğlum sen? Bian Biani. Öf. Ya sen siyah şey tuttur da ondan sonra bu gelsin ya. Koskoca İtalyan Ligi'nde Biabiany. Bugs Bunny geldi arkadaşlar. Zenci Bugs Bunny. Son bir kere daha arkadaşlar. Son bir defa. Hadi. Bir daha. Bir daha arkadaşlar. Bir daha. Aslında iyi tutturdum ya. Baksanız arkadaşlar o siyah toptan önceden şey tutturmak vallahi kolay değil.
Yavaşla. Aha gene geliyor. Arkadaşlar! Var mı benim gibisi ya? İki kere siyah kaleci geliyor. Oh my god. Oh Buffon! Oh my god arkadaşlar! Gianluca Buffon! Oh! Arkadaşlar! Buffon Galatasaray'a geliyor. Yes! Yes! Oh my god arkadaşlar, inanmıyorum. Buffon'u tutturdum lan. Oh! Ha, bayılacağım. Oh my god arkadaşlar. İnşallah şimdi bu uyumludur arkadaşlar. Allah'ım kontrola gidiyor. Oh. O neydi ya arkadaşlar? Ulan Buffon'u çıkarttım be. Var mı benim gibisi ulen? Şimdi inşallah uyumludur. Allah'ım lütfen. Oh, hiç uyumlu değil. Ha, benim şansıma edeyim. Bir dakika ya, ben şu menajeri değiştirsem. Arudeci ile deneyelim. İnşallah ona daha uyumludur. Hemen hemen aynı. Evet arkadaşlar, Buffon'u çıkarttık ama <laughs> hiç uyumlu değil ya. Ne edeceğiz? üç şeyde sadece uyumlu. Hayır ulan benim şansıma edeyim ya. Takım ruhu düştü. Neyse böyle bir deneyeyim ben ya. Bir deneyelim bence. Neyse arkadaşlar, ben şimdi birinci maça geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. altıncı klasmanda on maç yapacağız. En azından on üç puan tutturmalıyız. E, yedinci klasmana düşmemek için arkadaşlar. yedinci lige. Ve on altı puan ise e, beşinci klasmana çıkmak için bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani ne yapmamız gerekiyor? En azından dört kere kazanıp bir tane beraberlik bu küme düşmemize sağlayacak arkadaşlar. Yani yedinci lige. Ya da arkadaşlar beş maç kazanıp bir beraberlik. Bayağı zor. Gerçekten zor. Bakalım eğer dünkü gibi oynarsam hiç umutlu değilim. Sinirlenmemeliyim arkadaşlar. Neyse şimdi rakip bulunun, ben yine bağlanacağım. Evet arkadaşlar, altıncı klasmandan biri çıktı. Zubos Juan seksen beş adlı. Benimle hemen aynı takım gücünde de. Bir puanlarına bakalım. MyClub derecesi dört yüz kırk üç. Evet şimdi arkadaşlar ben takım ruhu düşüyor ama Buffon'u yine de kaleye aldım. Aslında hiç uyumlu değil. Sadece üç noktalarda uyumlu. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar altıncı bölüm birinci maç. İnşallah bu iyi geçer ya. Dediğim gibi e, dün çektiğim ki şey çok kötü geçti. Acayip sinirlendim. Böyle çok ne bileyim ya, bütün aksilikler hep beni buldu. O kaçırdım ya, bomboş kale at, adam bir metre kalenin önünde yana çakıyor filan. Ve defansımız çok kötüydü arkadaşlar. Şimdi bakalım Mertesacker'la inşallah daha iyi olur. Mertesacker ve Höwedes aslında ikisi de pek hızlı da değil. Neyse arkadaşlar, MyClub altıncı bölüm birinci maç. Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Eyvah, bağlantı kötü. Bunu şimdiden söyleyebilirim size. Bakın çok yavaş hareket ediyorlar. Hadi Quaresma. Quaresma atamaz ki. Atar adamım benim. Q yedi Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Maçın ilk dakikalarında arkadaşlar. Hadi Hernandez.
Atamadık. Okey arkadaşlar, devam. Full konsantre devam.
Played in accurately.
İlk üç puanımızı almak istiyoruz.
Javier Hernandez.
Gel Q yedi.
An important interception.
Ah, geçmiyor.
Things were starting to look dangerous.
Hadi o kafa topunu kazan.
Has to chip in.
Aşırtıyoruz. Aa, arkadaşlar. Devam. Devam, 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 devam. on beş dakika geride bıraktık. Galatasaray bir sıfır önde. Atletico Madrid karşısında arkadaşlar. Bakın böyle bağlantı kötü oldu mu çok oyun yavaş oluyor. Oyuncular da bir tuhaf yavaş hareket ediyor.
It's Griezmann. Daniel Alves. A stern challenge there.
Alves oynasana hemen, illa hareket çekeceksin ya. Şimdi aman Mertesacker. Kaleci.
Who was there? He dealt with it well.
Buffon uzaklaştırıyor. Arkadaşlar Buffon var bizde. Gianluca.
To it.
Şu ikinci golü da atabilirsek çok iyi olacak.
Javier Hernandez. A long ball in space.
Hadi Hernandez. Aşırt Hernandez. Oo, az farklı arkadaşlar. İkinci gol atarsak bayağı rahatlayacağız. Çünkü böyle bir sıfır tehlikeli arkadaşlar.
Such a pity that really pulled it off.
Diğer taraf bir gol atarsa oyuncuları
Höwedes.
motivasyonu falan da artıyor. Bizimkilerin motivasyonu düşüyor falan yani.
Balls with Javier Hernandez.
Hernandez kaleci tutuyor.
Getting on target.
Fena oynamıyoruz. Güzel oynuyoruz aslında. Güzel gol pozisyonlarına da giriyoruz.
The ball, his teammates waiting.
Şimdi ilk kornerimiz Caballero ile gelecek. At onu. Atamıyoruz.
Struggled to impose himself on this game, it has to be said.
Philipp Lahm. Philipp Lahm.
Looks like his target.
Philipp Lahm. İkinci pozisyon Griezmann ve Galatasaray iki sıfır yapıyor. Bra. Süper arkadaşlar. İyi ya. Hadi Alaba. Ye onu, ye onu. Allah'ım.
Here's Gameiro. Onside.
Şu son dakikalarda gol yemeyelim de. Süper. <laughs>
It was well positioned, good defending there. Griezmann.
Süper arkadaşlar. İlk yarı gerçekten çok iyi oynadık.
First half.
iki sıfır öndeyiz. Karşı tarafa hiç pozisyon vermedik.
Hold a two nil lead.
Bakın sıfır kaleye şut. İstatistiği ve ikinci yarı başlıyor arkadaşlar.
The second.
Kabayı, Kabayı şutunu atıyor.
Wayward.
Ulan sağ ayağına çaksana ya.
It's a long way out, but he got it so well.
İyi. Ya şimdi yandım.
A good interception, just what they needed.
Ya Allah'ım, Buffon.
To lob the keeper.
Oo, Buffon yavaş.
Right idea, wrong execution.
Olsun ya. Tamam arkadaşlar, gol yiyorduk.
Awareness there, but he just
Bu dakikalarda sakın ha sakın ha sakın ha. Gol yemeyelim.
He's on his way.
Hadi Philipp Lahm yapma. Ah.
There to make the catch.
Griezmann şut deneme çabasında. Şimdi Alaba gidiyor. Hadi Alaba bir güzel orta. Alaba'nın ortası, orada kimse yok. Top da bir türlü çıkmıyor. Quaresma. Quaresma. Korner o güzel. Böyle yapalım. Bir de Lavezzi'yi alalım. Şöyle bir gönderelim kornerimizi. Orada kim var? Hadi Griezmann. Griezmann. Oo. Üçüncü gola çok yaklaştık.
They're properly on Sunday.
Atamıyoruz.
You know, they're very much on the up here.
sekseninci dakikadayız arkadaşlar. İlk üç puan gelecek mi?
Opportunities.
Yoksa bir son dakika kabus mu yaşayacağız?
Field penetration. He plays it through. Good ball right down the middle. It's one on one.
Allah'tan arkadaşlar. Buffon çok yavaş ya.
Well, it was a real opportunity.
Gerçekten çok yavaş. Kaleciyle çıktı mı filan.
Now move on, it's gone.
Reina daha hızlı aslında. Ama çizgide tabii ki Buffon arkadaşlar daha güçlü.
Played and did well to reach it, but that's about as good as it got.
Khedira Burak'a oynuyor. Burak Yılmaz ve gol! Burak Yılmaz giriyor ve Galatasaray'ı üç sıfır öne geçiriyor arkadaşlar. Bra yapıyoruz yine. Hadi lan.
Gol, gol,
Bak işte.
Volleys can be
Ve gol yiyoruz hemen üstüne. Olsun.
Within two.
Bu üç puan geldi arkadaşlar, o önemli. Hadi Burak. Aa.
That's gone straight to the keeper.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Bitmesi gerek.
The danger was there. He dealt with it well. Lavezzi.
Yoksa Burak bir gol daha atar mı? Burak Yılmaz.
Done ever so That's a wonderful
Hayır. Bir gol fazla bile Burak Yılmaz. Arkadaşlar yes, ilk maçımızı kazanıyoruz. Geriye kaldı kaç? dört mü? Yok, dört galibiyet ve bir beraberlik arkadaşlar.
Ecstatic with the way that the team have played today.
Ee, yedinci yok beşinci klasman çıkmak için. Evet, ikinci maçta yine görüşeceğiz arkadaşlar. Evet, rakip bulundu arkadaşlar. beşinci klasmandan geliyor biri. Bu zor olacak. Gerçekten zor olacak. Hemen onun gücüne bakalım. Derecesine bakalım daha doğrusu. Barcelona'ya karşı oynayacağız. Deplasmana gideceğiz. Evet. Au. Benimle hemen aynı arkadaşlar. altı yüz üst.